Adam mı indi? Aa evet görüyorum Berso.
Ulan yedi bir iki mermi de düşmedi.
Sorun değil ya.
Dur geleceğim ben, bekle. Ay yemin ederim ay beş gündür oynamıyorum bu arada. Aa adama bak yoldan koşuyor. Dur geliyorum.
Oğlum. Lan lavuk benim üstüme üstüme niye geliyor? Korkuyorum zaten vuramadığım için seni. Gel buraya. Bu oyunun eğimine alışamıyorum.
Vurdun mu?
Vurdum bunu.
Ha.
Sen kime sıkıyorsun acaba?
Bota.
Şaşırdık mı? Hayır.
<laughs> Oğlum ne yapayım? Adamın kankası sandım.
I got supplies.
Neyse ne anlatıyordum ben? Ben beş gündür oyuna girmiyorum. Giremiyorum daha doğrusu. O yüzden kolum sakattır. Benim oğlum sakattır. <laughs> Çocuk da gülüyor. Hani yapma yapma yapma. Ölme geliyor.
Aa, kuru kere evci pisi harap. Geliyorum oraya.
<laughs> Ne diyorsun lan?
Neredesin lan?
I need a weapon.
Çık lan ortaya.
Marked a location. I need a weapon.
Nerede?
Bu evde bir yerde evde. Benim bildiğim evde de.
Evde mi?
Göremiyorum şu an ben de. Ben de onu arıyorum.
Burada, burada gerçek adamlar var, bilginiz olsun.
İki gözüm iki çeşme.
Aa Berso burada burada.
Neredesin?
Marked a location.
Tabancayla sıkıyor. Adeta kendini boz zannediyor.
Bu vurduğum değil.
Kendi deli deli yaptı.
I need a weapon.
Şeyin içinde o ya. Ha gördüm seni. Dur dur dur.
Baba buranın içinde. Çok iyi.
Şurada şurada dışarıda sağda.
Marked a location.
Çok iyi. Tam bana doğru gelirse vururum.
Ulan var ya.
Beni bilmiyor. Zaten <laughs> az önceki çocuk da beni bilmiyordu. <laughs> Vuramadım, üstüne sen de tava yedin.
Ne?
Aa dur Berso alacağım şimdi. Alamıyorum.
Niye?
Çünkü çok hareketli.
Alacağım demiştin.
Söz verdim. Ben sözümde durma, ben karaktersiz miyim? <laughs> Berso orada dursana Berso.
Şu an bunun içinde bekliyorum.
Al sana, alacağım dedim ben sana.
Gel lan yumruk.
Hayır. Yumruk atma.
Yumruk. Hep bunlar çıplak, bilmiyorum bende mi öyle gözüküyor?
Atma. <laughs> Sen de öyle gözüküyor, çıplak değildi. Alkolün yanına gitsene. <laughs> Bu nasıl bir izleme? <laughs> Dur, dur. Alkolün yanına gitsene.
İsmin ne senin?
Benim mi?
Evet.
Can.
Can mı? Yaş kaç?
Can, evet.
Sen kaç istersen o.
sekiz ya.
Şşt, dur bir dakika konuşma, ben duymuyorum çocuğu. Efendim?
yirmi yedi bitti diyorum. yirmi yedi bitti.
Çocuğun sesi çok güzel değil mi chat?
Ya buralardan bir yerden Muhsin attılar da bilginiz olsun.
Ulan her gün bir adama aşık oluyorsun.
Göremedim ama bulamadım yani.
<laughs> Dur dur. Şimdi bakalım. Nereden atlanmışsın?
Buradan attılar. Araçla da geldim ama göremedim. Buralardan bir yerden.
Watch out!
Oğlum bu adam sarhoş sarhoş.
Sen alkoliksin <laughs> herhalde. Çok alkol almışsın.
Yok, sabah gündüz değil ama ciddiyim ya.
Aa, arkada.
Attılar. Belki gitmişlerdir, bilmiyorum.
Gerçek adı neymiş alkolün? Can Can. Vallahi Can'ın mükemmel sesi var.
Bal
Can, sen Hacer ablanın ekibinden
Efendim?
Benzin bitti bak.
misin? Benzin mi yok?
Ben yok, hayır değilim.
Ha lan ben oraya bile girmiştim. <laughs>
Henüz onlarla tanışmak kısmet olmadı.
Ya girmiş miydim, konuşmuş muydum?
Ah lan. Ne zamandır oynuyorsun Can bu oyunu? Biz canlanma kartı almadık Can.
Oyunu
Gel canlanma kartı alalım.
işte ben onu söyledim. Bir bal kabağına gidelim de alalım dedim de duymadınız beni
Evet harika. Oo kastı lan.
Marked a location.
galiba.
Ben mi? Ya duymamışım. Olsun, ikinciye söylersin, bir şey olmaz.
Ha, olabilir. Tamam, söylerim. Araç sesi var. Araba geldi.
Çok kastı. Bu araba
Watch out!
Şuradan geçiyor araba.
da çok dikkat çekiyor burada. Nerede lan adam?
Şuraya.
Hmm. Jeep.
Ay ya.
Their vehicle is smoking!
Ulan arabayı nasıl patlatamıyorsunuz? Uzun hızlı çekim şarjörüm olsa var ya bitmişti.
Uzun hızlı çekim şarjör. Ah. Ha. Oyun patladı lan. Adam geldi zannettim. Bersa seni adama benzettim. Ama adam değilmiş.
Ay, alt F dört nereden çektim lan?
Nerede yaşıyorsun Can?
Ben İzmir'de yaşıyorum. Siz?
Ben Tekirdağ, bu da <laughs>
Oy.
I'm scanning for supplies.
Diyarbakır'da. Nerede? <laughs> Bursa'da.
<laughs>
Şimdi
Hmm, güzel ya.
Ama o aslen Kürt.
arkadaşlar Melik,
Çok gidip geldim.
Melike'nin adam dedikleri adam olmadığı için o adam kavramını tam
Tekirdağ'a çok gidip geldim.
Oğlum mikrofonunu açıp konuşur musun?
bilmiyor. Hangi mikrofon?
Sen açık değil, açık değil oyundan sesin senin.
Ee, açmam.
Yok, ses gelmiyor.
Şey can açmanı istiyor.
Bana ne ondan ya?
Ha, kendisi bilir ya. <laughs>
<laughs>
Ha.
Numara. Şuraya bir bakalım mı?
Watch out!
Belki vardır. Bir kişi de olsa kart olsun.
Bakalım hadi gelin.
Allah.
Dört numara yabancı mı? Dört numara yabancı mısın?
Muhtemelen. Canlanma kartı yoksa kaldırırız ya, oyundan çıkmasın. Aa şey, kule atıyor ya. Hey hey hey.
Allah Allah.
Hayırdır, sesimi mi duymak istedin?
Hayırdır sesimi mi duymak istedin?
Sesini
Selamlar.
Aleykümselam.
Gel. Burayı almamış. Aa, almışlar mı almamışlar mı anlamadım. Burası atıyor bu arada. Kule atıyor.
Öyle bir giriş yazdım ki çocuk kustu, konuşamadı. Dili tutuldu.
Hmm, almamışlar galiba.
Please recall me.
<laughs> senin oyundan mikrofon açık şekilde mi konuşuyorsun sen?
Az önce konuştum.
Burada da
Aa burada da var.
I got
var istersen.
Gelin.
supplies. I got supplies.
Buraya ekip girmemiş ya. Şeye gider miyiz? Kuleye oynar mıyız yoksa? Bak bu kule atıp duruyor bana ya.
O-
Ya sana ne atacak acaba? Ne?
Please recall me.
Orası sana... Aa dört numara kalkmak istiyor.
Bana ne be?
Ne yapalım? Kaldıralım mı?
Hiç umurumda bile değil.
Kalkalım ya.
Kule ne kulesi lan?
Aa, yaklaşmışlar.
Yapma ya.
Sen niye için ters ters konuşuyorsun lan?
Kule diyor adam buradan sıkıyor.
Olabilir. Oyun takip etseydin de kulenin adam, adam kuleden buraya çıktığını görseydin.
Please recall me.
Değil mi?
Hı.
Evet.
Ha.
Yaşamışlardan gelen arkadaşlarımıza iyi davran.
Ben bir dört numarayı kaldırıp geleyim isterseniz.
Hep birlikte gidelim. Tek gitme.
Yani siz bilirsiniz, bilmiyorum.
Gel.
Fark etmez. Bekliyorum.
Gel, gel, gel. Bersacığım kullan.
Oo.
Aha.
Ses lan ses. Ne yapıyorsun?
Evde. Yürüyemedim ya, yapamadım.
Hangi ev?
Ee,
Marked a location.
Aa, arkadan araba geldi.
arkada
Araç geldi buraya.
Adama bak.
Taş gibi support yap.
Evet, bir mermi atınca ben.
<laughs>
Adam iki üç tane headshot yedi, Allah Kur'an çarpsın. Ama ölmedi A K'de, ben de anlamadım.
Köz iki üç tane eşya yese ölerdi o.
Vallahi garanti iki de üçü bilmem. Ha.
M dört var mı Berso? Ha, var.
Bana ne be, al bas. Cana sor.
<laughs>
Aa,
Can fazla M dört var mı burada?
M dört burada vardı ama.
Ha tamam, buldum, teşekkürler.
Aynen. Rica ederim.
bak. Nasıl bak?
üç x falan da var fazladan. dört x istiyorsanız eğer bilginiz olsun.
üç x istiyorum ben. Sen de mi?
Ah, evet. Ah.
Aa.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Nereye oynayalım? Bu acaba demin bize sıkanlar mı üstümüze geldi ya?
Adam belki evli. Evli, e, bekar mı evli miymiş, sevgilisi var mıymış sorsan onu da soramam.
Abi gel gel. Darla darla.
Sorsana. Berto çıldırıcı.
Evli misin, bekar mısın?
<laughs> Bak.
Vera. Alkolik.
Ben bekarım ya. Evli değilim.
Bekar mısın? Çocuğun var mı?
Evet.
Ay sakın evlenme.
Hayır, hayır.
Hı?
He, bekar çocuğu var. Sorduğu soruya bak ya.
Evlenmediğim mi? Niye evlenmeden çocuk olmuyor mu?
Sen alkolik olunca alkolik olunca yanlış zannettin herhalde çocuğu.
Allah'ım yarabbim. Zaten hepsi alkolün etkisiyle oluyor.
<laughs> Bu kusura bakma, bu fazla film izlemiş de.
Ha.
Benim bir kedim var işte, sekiz yıldır onunla yaşıyoruz ya.
Marked a location. Watch out!
sekiz yıldır kedinle misin? Ne diyorsun?
Aynen. Al, üniversiteye başlarken bir kedim oldu.
Aa tepede tepede.
Burada adam var bu arada.
Marked a location.
Kedi sahiplendim. Hala
İyi hadi vurun.
Bersa aver, aver gibi oynuyorsun Bersa.
birlikteyiz. Evet.
Nerede adam hani? Ben görmüyorum.
Sol altta, alt taraftaydı.
Burada bir yerde abi. Ben de gördüm ya. Kayanın arkasında bir kişi vardı ama şu an gözükmüyor.
Araba var.
Bak şu kayada saklanıyor.
Watch out!
Bence.
Ha? Aa, araba.
Araç geldi zaten. Ters çekiyoruz.
Bize mi sıkıyorsunuz lan siz?
Tamam o gitti.
Ben şurada bir tavaf yapıp geliyorum. Ay. Berso sen yap tavafı. Ben araçla sıkamıyorum, ölürüm. Burası çok karışacak. Gel alana gidelim. Gelin alana girin. Bak burası çok karışacak. Arada kalacağız. Tepemiz geldi zaten. Dur benzin bastım. Ha.
Aa sağdaki ne yapıyor? Sağdaki bak yoldan gidiyor. Bak git vuracağım onu.
Ne sağdaki lan?
Git yola doğru. Sağa doğru git.
Berso bak burası.
Yola çık. Koşuyor koşuyor.
Tamam. Bak.
Bak vuracağım şimdi onu. Sen durma arabayla. Git.
Tam vur.
Abi bu ne ya?
Önümüz var önümüz.
Eğim, eğimde kaldı.
Şeyim var. Burası alan dışı. Alana gidiyorum. yirmi kişi yaşıyor lan. Çok iyi.
Ne olacak? Kimseyi vuramadım.
Good morning. Azerbaycan. Ay.
O sol sol araba.
Soldan araç geldi.
Watch out!
Çok iyisiniz. Kilim... Ay önümüz ama sıkıntılı. Kili çekin.
Lan devam et devam et. Biri yürüyor.
Devam ediyorum zaten oğlum.
Arkada atıyor. Arkada atıyor.
Ay ay. Çok karışacak ortalık Berso. Berso bu tepede biraz kalalım bence diyorum.
Şu markete bir uğrayalım mı? Bir markete uğrayalım mı ya? Kurşun murşun alalım.
Aa adam altımızda lan.
Adam var önümüzde. Ya kaç kişi atıyor oradan ya?
Bura baya kötü bu arada.
Balkabağı abi. Balkabağı bayağı bir kişi atıyor.
Of ya. Bu bayıldı mı?
Ha gördüm. Ben bunu alamam. Balkabağındakiler güzel atıyor.
Ben bunu alamam. <laughs>
Aa baydı beni. Arabanın üstüne al beni götür, kaldırma tamam.
Ama dedim bak. Lan! Siktir nasıl ya?
Al arabanın üstüne kafa at.
Oğlum nereye kafa atıyorum be? Ha seni alamayacağım herhalde.
Lan arabanın üstüne al. Bas git. He git şimdi. Git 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 alana gir.
Allah cezanı vermesin ya.
Tam dur burada.
Vera! Gelmen lazım. Nereye kafa atacağım Berso?
Yok yok sorun, sorun değil, sorun değil.
Lan ne bileyim <laughs> beni aldı götürüyor.
Ama. Oğlum dur ya. Dur seni alayım götüreyim bir yere de. Sağlam bir yere.
Oğlum öleceğim ben ya. Bu ne?
<laughs> Dur dur bu kayalarda kaldırırım seni. İn aşağı. İn in in. In. Ay. Oğlum böyle bir takım arkadaşın var mı senin?
Bence bunu taktiren bizi öldürmesin.
Yok. Görüyor musun alkolik nasıl kaldı?
Ama bu aklı veren kim?
Nasıl kurtardın? <laughs> Çok iyi bu arada.
Tebrik ederim gerçekten. <laughs>
<laughs> Bersu bize bakıyorlar.
Aha arka vurdu, arka vurdu. Sis at, sis at.
Bersu H S yedi. Üf. Haber dedim ben sana. Bekle. Gel biraz sola gel. Tahmin edeceği yerden sıkmasın.
Ne bileyim su.
Berso gel sağ tarafa yat. Sağ tarafa yat. Şu tarafa yat. Bu taraftan görünme. Bir mermi daha.
Benim mermim bitmiş lan. on dört mermim var M dörtte ha.
Ne ne ne? M dört mü?
Evet.
Al. Daha da istem.
Ee, elinize sağlık. Memnun oldum. İyi oyunlar size. İyi günler.
Ben de memnun oldum. Görüşürüz. Bye.
Görüşürüz. Allah'a emanet. Bu herifi de istemem.
<laughs> Good morning yani.
<laughs>
Meyvan hoş geldin. Berso ne yapacağız? Kalalım burada biraz ha.
Durdum.
Ne yapayım? Dur siz.
Ben arabayla gideyim. Sen kal.
Olur. Olur. Saçma sapan ölmek istemiyorum.
Al sana bir body. Hadi bir daha.
Şu ev de çıkacak Berso. Şu evin de çıkmasını istiyorum. on saniye kaldı.
Watch out! Watch out!
O, o ağacın, o ağacın ilerisine gitmen lazım.
Ya arabaya bineceğim, ben gideceğim ha.
Eve bak ya. Ev nasıl alanda. Çıldırırsın. Eve kafa attılar. Berso Berso. Oo çok iyi çok iyi çok iyi. Eve kafa attılar.
Tamam.
Oha çok iyi yerin. Git git. Bombam var dört iki tane. Bir tane molotof aldık bunları ya. Tamam. Onlar duvara geçsin Berso. Oynayacağız e, bombalarla. Tam duvar alan sınırı kalsın.
Duvardalar zaten şu an.
Ama şu an oynayamayız Berso.
Bomba çekip atacaklar.
Bomba çekip atacaklar aynen. Ben biraz geride kalıyorum.
Evet, yedim birini.
Bayılma sakın bayılma.
Oha! Biraz bayağı. Lan bayıldım. Geldi ağaç. Diğeri adamını kaldıracak. Bomba var mı?
Tamam bekle. Bekle var.
Burada geliyor. Ağaçta.
Ya inanamıyorum. Çok az canıydı Berso. Bana oynamaz diye düşündüm. Yemin ederim bana oynamaz diye düşündüm. Benim kaskım mı gitmişti bu arada?